Şimdi bak burada şunu yapacaksın. Şu eksi bu artıyı çeker. Şu yönde F bir olsun. Bu artı da bu artıyı iter. Bu yönde itsin, F iki olsun. İkisi de aynı yönde olduğu için F bir artı F ikiyi topluyorsun. Cevabı buluyorsun. Tamam. Evet, hadi bakalım bulalım. Şimdi birimi ne istemiş bizden? Newton istemiş değil mi? Yalnız şuradaki sabitleri görüyor musun? Metre, Newton, Coulomb. Bunların birimlerini kullanacağız. Bak buradaki sabitteki birimleri kullanarak yapacağız soruyu. Şuradaki mikrokulompları kulompa çevireceğiz. Bir tane mikrokulomp on üzeri eksi altı kulomptur. Tamam. O zaman altı tane mikrokulomp da altı tane on üzeri eksi altı kulomp yapar. iki tane mikrokulomp da iki tane on üzeri eksi altı kulomp yapar. Şu metreleri de dönüştüreceğiz. altmış santimetre altmış bölü yüzden sıfır virgül altı metredir. Ya da istersen bunu altı bölü on diye de yazabilirsin. Metre. Ee, ya da şey dersin. altı çarpı on üzeri eksi bir metre yazabilirsin. Hani şuradaki on üzeri bir yukarı eksi bir olarak geçiyor. O zaman yirmi santimetre de iki çarpı on üzeri eksi bir metre yapar. Tamam. Bu kadar, bunları kullanacağız birim olarak. Saniye çıktım. Şimdi ayrı ayrı kuvvetleri çarpalım birbiriyle. Formül neydi? Mesela F bir kuvvetini bulmak için ne yapacağız? Bu yöndeki F biri ve F ikiyi bulacağız ya. dört ile altının arasındaki kuvveti yazıyorum şimdi F bir için. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi. Bunu kullanacağız. Önce F bir için yazalım bunu. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı Q bir altı çarpı on üzeri eksi altı çarpı Q iki de e, dört çarpı on üzeri eksi iki eksi altı bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani altı çarpı on üzeri eksi birin karesi. Bu da ne yapar? otuz altı çarpı on üzeri eksi iki yapar. Ayrı ayrı şu ikiyi içeri dağıttım, tamam. Paydaya otuz altı çarpı on üzeri eksi iki yazacağım şimdi.
E, toparlarsak e, bunu da altıya bölsem burada kalır altı. E, dört kere dokuz otuz altı yapar. otuz altıyı da altıya bölersem yine altı kalır. Yani sonuç olarak F bir nedir? altı çarpı dedim. on üzeri dokuz çarpı on üzeri eksi altı çarpı on üzeri eksi altı bölü on üzeri eksi iki. Şuradaki üsleri toplayalım. Şunları. on üzeri altı çarpı on üzeri eksi üç yapar. Bölü on üzeri eksi iki. Eksi ikiyi de yukarı artı iki olarak geçirebilirsin. altı çarpı on üzeri eksi üç artı ikiden altı çarpı on üzeri eksi bir yapar. Şu an F biri buldum ben. altı çarpı on üzeri eksi bir, tamam. Bu bitti. Sağ tarafa doğru ama F bir. Aynısını F iki için yapacağım şimdi. F ikide itiyordu ya, şu iki kulomb altı mikrokulomb itiyordu ya. Şimdi tekrar yapacağım. F iki için aynısını yapıyorum. dokuz çarpı on üzeri dokuz çarpı iki çarpı on üzeri eksi altı çarpı altı çarpı on üzeri eksi altı bölü aradaki uzaklığın karesi. Ee, iki çarpı on üzeri eksi birin karesi ne yapar? dört çarpı on üzeri eksi iki yapar. Toparlayacağım artık bunu. Şu üstleri önce toplayayım istersen. on üzeri eksi üç kalır. Şu iki ile altıyı çarparsan on iki yapar. on ikiyi de dörde bölersen üç kalır. Çarpı üç. Çarpı bir de dokuz var burada. Şuradaki dokuzu da yazdım. Bölü on üzeri eksi iki. Eksi ikiyi de yukarı artı iki olarak geçirebilirsin çarpım durumunda olduğu için. Bu da on üzeri eksi bir kalır. Çarpı üç ile dokuzu çarpı yirmi yedi yaptı. yirmi yedi çarpı on üzeri eksi bir geldi bu yönde. F ikiyi de buldum şu an. Şimdi F bir ile F ikiyi toplarsan sen, ikisi de aynı yönde olduğu için F bir artı F iki yirmi yedi çarpı on üzeri eksi bir artı altı çarpı on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir aslında ortak çarpandır. Yani yirmi yedi tane on üzeri eksi bir ile altı tane on üzeri eksi birin toplamını yapacağım. Bu da ne yapar? otuz üç tane on üzeri eksi bir yapar. Ya da şöyle yap. on üzeri eksi bir parantezini al. yirmi yedi artı altı kalır. Şunları toplarsan otuz üç yapar. otuz üç çarpı on üzeri eksi bir. Bu da üç virgül üçtür. Cevap bu.